İyi akşamlar. Ben Ceylan Özgül. Birkaç gündür basında yansıdığı üzerine babam tarafından, babamın adamı olan Serkan isimli bir şahıs tarafından, Nuran Yelkenci, kızı Kübra Yelkenci, oğlu Önder Yelkenci tarafından silah zoruyla kaçırılarak alıkondum. Ben İstanbul Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık, Simultane Tercümanlık bölümü mezunuyum. yirmi altı yaşında Atatürkçü, Türk milliyetçisi bir insanım. Ehli sünnet inancındayım, mütedeyyin bir insanım. Ve iki bin bir yılından beri babamla ve ailemle beraber yaşamıyorum. Onlardan ayrı yaşıyorum fakat kendileriyle görüşüyorum. Annemle karşı hiçbir sorunum yoktu. Anneme şefkat duyuyorum, ona acıyorum. Avrupa Birliği'ne girme sürecinde olmamıza rağmen silah zoruyla beni zorla kaçırmış ve Ayvalık'ta bir eve kapatmıştır. Ben de Ayvalık Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunmuş ve yukarıda saydığım ilgili kişiler tarafından soruşturma açılmasını istemiştim. Ben herkesin bu tür olaylara karşı duyarlı olmasını istiyorum. Çünkü ben bu olaylar olurken basına da daha önce yansıdığı gibi bağırdım, yardım istedim, polis çağrılmasını istedim. Benim bir vatandaş olarak, Türk milliyetçisi bir vatandaş olarak en büyük hakkım polis ça- çağrılmasını istemek. Fakat polis çağrılmadı. Bu tür şeylere karşı ben daha duyarlı olunmasını istiyorum. O yüzden de bu basın toplantısını düzenledim. Kendisi beni defalarca ölümle tehdit etmiş bir insandır. Aynı şekilde abim Levent Özgül de beni defalarca ölümle tehdit etmiş ve telefonuma bu tür mesajlar göndermiş bir insandır. Benim yaşadığım hadise inanca fikri olan tahammülsüzlüğün bir örneğidir. Bir kişinin kendi yaşamı ile ilgili her türlü karar almaya hakkı vardır, özgür bir insan olarak. Ben reşit bir insanım. Kendi hayatımı yaşıyorum. Hayatımdan çok memnunum. Hayatımda hiçbir ahlaksızlık, devleti, milleti rahatsız edecek hiçbir şey bulunmamaktadır. Ben umuyorum ki bu hadise toplumumuza bir örnek olur ve bu tür şeyler bir daha yaşanmaz.
Yani kaçırma esnasında e, silahlı bir kişi vardı orada. E, babasıyla birlikte ortak hareket eden. O da çok çok önemli. Yani önceden tasarlanıp işte yanlarına ipi de almışlar hatta. Bu şekilde tasarlanarak kaçırılma olayı var ortada ayrıca. Yani o anda oluşmuş bir olay da değil.